Üye kayıt işlemlerini gerçekleştirmeden önce üye işlem menüsünden geçiş tip kaydının yaratılması gerekiyor. Burada bir tip adı belirliyorsunuz. Örneğin hafta içi full giriş diye pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diyorsunuz. Burada giriş saatlerini belirtiyorsunuz. Hafta içi full giriş diyelim. Daha önceden böyle bir kayıt olduğu için ben kaydetmiyorum. Daha sonra stüdyo, salon kaydı yapıyorsunuz. Salonlara bakalım burada. Mesela fitness salonu için aylık ücret belirtiyoruz. Günlük ücret belirtiyoruz. Aylık bazda kontür sayısını belirtiyoruz. Şimdi bir üye kaydı gerçekleştirelim. Tekvando için. Eylem Özden diye kayıt oluşturalım. Bu arada görmüş olduğunuz yıldızlı alanlar doldurulması gereken zorunlu alanlar. Diğerlerini opsiyonel olarak doldurabilirsiniz. Burada hafta içi full giriş. Daha çok geçiş kontrol sistemleri için geçiş tipi. Ücret hesaplamasını yapmak için de buradan salonu seçiyorsunuz. Tekvando diyelim. 2 aylık seçelim. Üyelik tarihi burada varsayılan olarak gelmekte. Burada üyelik süresini seçtiğimizde de bitiş tarihini otomatik olarak yine hesaplamakta. Burada eğer sınırlı sınırsız üyelik tipi şeklinde çalışıyorsa işletmeniz, burada seçtiğiniz sınırlı kutucuğuyla birlikte tekvando salonunda belirtmiş olduğunuz kontör sayısını üyenin bakiyesine ekleyecektir. Bu kaydımız da sınırlı olsun. Burada SMS e-posta gönderimle ilgili izin okey diyoruz. Evet, şu an Eylem Özden'i kaydetti. Üyelik numarası 15826, kayıt yapan, kalan gün, kayıt tarihi, bitiş tarihi ve kontör sayısı gibi bilgiler burada. Şimdi tekvando salonuna 2 aylık kayıt yapmıştık Eylem Özlem için. 2 çarpı 200, tekvandonun aylık ücreti 200 liraydı. 400 TL borç bakiyesine yansımış oldu gördüğünüz gibi. Buradan da isterseniz yeni borç olarak ekleyebilirsiniz. Buradan taksitlendirme yapabilir, indirim yapabilir, tahsilat yapabilirsiniz. Şimdi bir üyelik daha gerçekleştirelim. Bunun senaryosu da şöyle olsun. Eski sistemden yeni spor sürümüne geçtiğinizi varsayıyorum. Burada borç bakiyesini düzenlemek için. Şimdi ben bir tane salon kaydı yaratayım.
Eski sistem üyelikler diye. Bunun aylık ücretini 0 lira 0 gireyim. Kontürde 0 girelim. Şimdi eski sistemden SporSis'e yeni aktaracağımız üyeler için bu şekilde bir salon tanımlarsanız, daha sonra da salon tipini bunu seçerseniz üyenin borç bakiyesine 0 olarak ekleyecektir. Şimdi buradan ben bir kayıt gireyim. Ahmet Özşahin olsun. Eski sistem üyelikleri seçiyorum buradan. Üyelik süresi 3 ay olsun. Daha sonra bu tür bilgiler, üyelik tarihini, bitiş tarihini üyenin profil sayfasından değiştirebiliyorsunuz eğer yetkiniz varsa. Sistem yöneticisi size eğer yetki tanımlamışsa bütün değişiklikleri yapabilirsiniz oradan. Şimdi Ahmet Özşahin eski sistemde var olan bir üyeydi. Biz şimdi SporSis'e yeni geçtiğimiz için alacaklarda ve alınanda değişiklikler olabilir. Örnek vereyim, Ahmet Özşahin'in eski sistemde 500 liralık borcu olsun. Bunun 300 lirasını vermiş olsun. Biz hemen buradan yeni borç ekle diyelim. Kaydet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi 500 lira Ahmet Özşahin'in borç bakiyesini ekledi. 300 lira da eski sistemde alınmış olsun yine. Tahsilat diyorum borca. Bir saniye, yanlış borcu seçmeyeyim. Evet. Tahsilat diyeyim. Eski sistemde 500 lira borcu vardı Ahmet Özşahin'in. 300 lirası eski sistemde yine alınmıştı. Ahmet Özşahin'in bize 200 lira borcu var. Bu şekilde ödeme kaydedebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi 500 lira, 300 lira alınmış, 200 lira kalmış. Yeni sisteme de uyarlamış olduk bu şekilde. Üyelik işlemleri bu şekilde.